<chuckles>
Champions Bilet'te bak bunlar var. Jet Fark spreyi. Şuraya oyuncu etiketi.
İyiymiş.
Kapak. Şu şey
Lan şu R G B kasayı nasıl aldın ya?
ya mağazada satılıyordu.
Parlıyor.
Şey e, şapkası fena değil.
Ha. Hah. Şapuka. Şapuka. Geç.
Şu, şu güzelmiş.
Oo, fena değil lan.
Hı hı. Hesap makinesi.
Hı hı.
Klasiği çok hoş geldi bana.
İyi gibi ha.
Ha, başka niye varmış? Şurada jet spreyi var.
Ne o? Ne ne?
Neon mu? Ha, neonmuş.
Hmm.
Kayo. Bak bu da güzel duruyor.
Yo. Oo, fena değil ama ben de bunların skin'i var zaten. Şu ne lan? Marshall mı? Yok bakayım.
Bucky.
İyi, fena değil.
Bak bak Marshall da güzel.
Çok çok kötü değil.
Bu ne? Chamber. <laughs> Bu güzelmiş.
Hı hı.
Bu ne?
Chamber bunu beğenmedim. İyi, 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 iyi.
Stinger.
Gideri ver.
<laughs> Yakarım bu. Örüm örümcek. Korktun mu? İçeri al beni sprey.
Hı. Ses çok iyiymiş.
Güzel. Evet. Phantom.
E işte.
Bence fena değil o desen ha.
O niye andırıyor böyle hafiften ama olsun.
Bu ne? Ha. Bak şu büyük çarpışma serisi bence güzelmiş ya. O yılan da güzel.
Kız.
Judge. Oğlum bu. Yalnız oyunda nasıl?
Sağlam olmuş. Ama oyunda evet.
Rezin kafasına göre. Oyunda bu kadar şey mi gözüküyor acaba? Yapılı.
Görmek lazım. Böyle heybetli gözüküyor evet.
Patlat gitsin. Vay. Bir dakika. Hem Phantom'un hem Vandal'ın olduğu ilk P E S mi bu?
Anladım.
Hem Phantom var hem Vandal var.
Yok lan. Var böyle Phantom ve Vandal'ın olduğu skinler.
Bir şey değil mi? Bu Vandal çok iyiymiş.
Meh.
Nasıl ya?
İyi de hani
Altın sarısı güzel duruyor.
Yani.
bıçağa bak bakayım, en önemlisi o. Bu ne lan?
Berbat bu arada.
Oğlum
Ama şunlar bence güzel bu arada, bir şey değil mi?
Oy o şerif.
Ama bıçak önemli ki.
O şerifi ben var ya yan hesaba kasarım.
Bir şey diyeceğim. Vanda Vandal'la Şerif cidden hoş duruyor.
Ben almayacağım
Ha, bu çok iyiymiş.
Güzel.
da yine de fena.
Beğendim.
Eh.
Let's go.
Beğenmemek.